10. sınıflarla birinci dönem ikinci yazılı çalışması yapıyoruz. Birinci soru Berke'nin, 11. soru Irmak, 12. soru Emirhan'ın. Irmak, 11. soruyu okur musun?
Yesterday we went to cinema. The film was moving. When the film ended.
Irmak, cevabını işaretler misin? Irmak. Emirhan, sen niye kapattın sesini? Lütfen sesleri kapatmayalım. Arkadaşlar. Irmak. Evet Irmak. Cevabın nedir? Gençler, bir cevap verin. Ya dersimiz İngilizce ama Türkçe konuşuyorum. Bir cevap alabilir miyim? Beni duymuyor musunuz? Bir dakika.
Sesiniz geliyor.
Sesim geliyor mu size?
Evet.
Ha, bir cevap alabilir miyim arkadaşlar? 11'in cevabı nedir Irmak? Emirhan, sen 12'yi cevapla. Irmak bizi duymuyor galiba. Alo, sesim geliyor mu?
Bence A 12.
12'nin cevabı. Evet. Şimdi arkadaşlar 12'ye bakarsak 12'nin cevabı A değil bence. Çünkü olumsuz olamaz. 12'nin cevabı olumsuz olamaz. Yani Ceyhan, Denizli, Edirne. Hangisi olur? Bakın bu testi ben çözüyorum arkadaşlar. Bir test daha açacağım. Onu da siz çözeceksiniz. Tamam mı? Madem ses gelmiyor, ben konuşuyorum. Şimdi birinci soruya geliyorum arkadaşlar. Birinci soru telling links diyor. Size bakın burada soruyor, tamam mı? Sorumuza gelmesi gereken cevap nedir? Birinci soruda. Evet Emirhan, chatten cevaplarınızı göreyim. Yazamıyorsanız da chatten cevapları yazın. Birinci cevabı nedir? Hemen anında mikrofonları kapatın. Gençler, niye böyle yapıyorsunuz? Emin olun gırtlağım tükendi artık. Ya bir sesleri herkes açıp konuşabilir mi? Vallahi yoruldum artık. Sesleri açalım. Lütfen açalım. Mikrofonunuz yoksa da açalım. Emirhan, birin sence cevabı nedir? Belki sen de konuşamıyorsan lütfen chat'e yazar mısın?
Evet, bir cevap bekliyorum.
Balıkesir mi?
Bakalım arkadaşlar. Evet, cevap 1 Balıkesir. Çünkü when gelir buraya. Bağlaç türünde when kullanıyoruz. When'i zaman anlamında değil, then, dan olarak kullanıyoruz. Evet, ikinin cevabını alayım. İlk kim cevap verecek? Irmak, alabilir miyim ikinin cevabını? Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne. Hangisi sence?
Hocam bir dakika.
Şimdi Adana değil, o kesin.
Evet, Adana değil.
Edirne de değil. Edirne olamaz. Burada polislik bir durum da olmadığına göre Denizli de değil. Bursa mı Ceyhan mı?
Bursa.
Evet, cevap Bursa. Aferin. Üçüncü soruya geldik. Berke, cevabını chatten yazar mısın? Evet. Burada seçin diyor. 50 yıl önceden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi 50 yıl önce, 50 yıl önceden bahsettiğine göre saatlerimiz elektrikli değilmiş, değil mi? Biz ne kullanırdık o zaman? Evet. Berke. Chatten bekliyorum. Evet, Berke üçüncü sorunun cevabını Bursa demiş. Doğru. Kum saatleri kullanılıyordu geceleri. Aydınlatma kandilleri kullanılıyordu, değil mi arkadaşlar? Burada da zaten yazıyor kandil diyerek. Sonra dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet Emirhan, dördüncü soru senin. Cevabın nedir?
Yok.
Denizli ile Edirne olamaz. Bak onu ben eliyorum. Adana, Bursa, Ceyhan. Hangisi olabilir? Filmlerden bahsediyor. Evet, nedir? Adana, Bursa, Ceyhan sence?
Adana mı?
Adana olamaz.
Ceyhan o zaman. Tam ben bunu şey yapamadım da.
Maalesef yok. Bursa oluyor. Bak ne diyor? Filmlerden bahsediyor burada. Değil mi? Evet. Worse'dan daha iyi. Yani korku filmlerinden daha iyi diyor, değil mi? Bu durumda cevabımız Bursa olur. Evet. Beşinci soruyu Irmak sen çöz bakalım.
Hocam tam olarak ne yapacağım oraya?
Evet. Nedir sence beşin cevabı? Evet. Belki telefondan katılıyorsun herhalde. Telefonu meşgule aldınız. Bakın hangisi kullanılır diyor. Testlerin cevabını göstereyim. Bak 5'in cevapları bunlar. Yani 1'e ne gelir? Bakın şimdi böyle baktığın zaman sana diyor ki 5'te seçeneklere ne gelir diyor. Evet. İnsanlar kullanmazlar. Neyi kullanmazlar? Üniversitede. Ya o zaman buraya ne gelir? Make gelir değil mi? Make mi gelir? Bir saniye ben de bakayım çözeyim. Ne gelir bakalım bir. 5. Evet. Edirne ve Adana olmaz. Make'leri eliyorum. Make oraya gelmez. Make nereye gelir? Gelse gelse. İkinci şıkta gelir değil mi? Make ekmek yapmak. Ekmek yaparız değil mi? Ekmeğimizi yaparız. Yani ikinci şıkta make olacağına göre cevap Irmak Bursa oluyor değil mi? Deniz Ceyhan oluyor değil mi? Irmak.
Evet.
Evet, buradan Ceyhan'ı buluyoruz. Bak ne diyor zaten buraya wake up gelir. Buraya make bakın. Burada da ne gelir? Bakın play. Onlu yaşlarda ne oluyor? Play. Evet, bu durumda evet Fox buraya gelir. Evet, yani spend burada. Altıncı soruya gelelim. Altıncı soruda. Belki altının cevabı ne olur? Sıralama nedir sence? Bak ben bu soruyu çok seviyorum çünkü Mersin Kalesi'nden bahsediyor. Mersin. Benim de büyüdüğüm, doğup büyüdüğüm yer Mersin'dir. Akdeniz. Evet, güneyde bulunur. Burada bir tanıtım var. Nasıl başlamamız lazım?
Altıncı soruda. Şimdi 4 ile başlayacağımız kesin. Once upon a time diyor. Yani cevap ya Adana ya Denizli. 2 geleceği yine kesin. 2'den sonra ne gelir? Kaç numara? 16 yaşı doğum günü yaşında olduğuna göre 5 gelir değil mi? Yani cevabımız nedir burada arkadaşlar? Bakalım Berke ne demiş? Evet, genelden bahsetmiş 6. soruda. Evet tabii Adana. Evet, 6 Adana doğru. 7 Emirhan senin sorun. Evet. Paragrafta. Evet. Buldun mu cümleni? Emirhan.
Okuyorum da şu an.
Efendim?
Okuyorum şu an.
Tamam bak bakalım. Bak bakayım ben.
Denizli mi?
Evet, cevap
Denizli demiştim ama.
Denizli. Cevap doğru yaptın, Denizli. Yani 4 numaralı cümle. Peki 8. soru için arkadaşlar. Evet. Kim çözecek? Irmak çözebilir misin?
Evet hocam.
9'u da Berke'den bekliyorum.
2 ile bitmesi lazım. B ve C şıkları kalıyor. Start'la başlamalı. O yüzden Bursa.
Evet. Bakalım 8. soruda cevabımız doğru. Bursa. Evet. Çünkü ne için? Startla başlaması lazım. Evet. Şimdi bakalım bir dakika. Şu 9. soruda bunu ben yapsam da olur arkadaşlar. Burada size seçenekler vermiş. Bu kolay zaten. Chinese, evet. Chinese people, evet. Used to come first history. Evet, history. Evet. Cevap bakalım bu mu? Only equipment. Bir saniye arkadaşlar.
Evet, buradan baktığımız zaman evet, 9. soru Denizli oluyor. Evet, Denizli mi Edirne mi diye şöyle baktım, Denizli. Bakın arkadaşlar, 10. soru, 10. soruyu bir çözeyim. Seçin. My sister long. Uzun saçlı fakat evet ne diyor? Kesti. Evet, geçen hafta sonu kesti. Evet. Kestiğine göre o geçen hafta sonu kesmiş. Yani kesmiş, öyleyse ne oluyor? 10. sorumuz bir dakika. Evet. Uzun uzatacak olabilir. Geçen hafta kestiğine göre demek ki saçlarını uzatacak. Yani biz buna ne diyebiliriz? Gelecekle ilgili will have. Evet. Yani 10. sorunun cevabı da bu durumda bir dakika kullanıyordu. Sahipti. Uzun saçlara sahipti diyebiliriz. Bu olabilir. Bunlar gelecekle ilgili olmaz. Evet. Uzun saçlara sahipti. Geçmiş zaman. Fakat o geçen hafta kesti. Yani yakın bir zamanda kesti. O zaman 10. sorunun cevabı Ceyhan olur. 11'e bakalım arkadaşlar. 11. soruyu bize Berke cevaplasın. 11'i 12'yi cevaplamıştık. Pardon. 13'e geçtik. 13 Berke senin. 14'ü de Emirhan sen çözer misin?
Tamam.
Evet. Berke cevabını chatten bekliyorum. Evet. 13'ün cevabı were'le başlayacak. Belli. Çünkü I were olur değil mi? Orada bir I olduğuna göre was olmaz. Was'ları eliyoruz. Hiçbir zaman I was demeyiz. I were. You were, I were gibi. Yani cevap ya Ceyhan ya Denizli. Bakın 3 tane şıkkı kafadan eledik. Bir tane yardımcı fiil sayesinde. 13'te. Evet, Ceyhan mı yoksa Denizli mi? Zaten ikisinde de go ikinci halini alıyor. Go, went oluyor. Yani geriye bizim flow'lar belirleyecek. Evet Berke. Flow mu flow? Flow tabii ki. <laughs> Flow değil. Evet. Yani cevap ne olur? 13 Ceyhan. Evet. 14 ne? Emirhan buldun mu?
Biraz daha aşağı indirir misin?
Tabii.
E'yi de gör.
Yukarı doğru kaydırayım şöyle. Evet. Şimdi burada seçmen gerekiyor. Annesi ne yapmıyormuş? Şeker yemiyor muymuş? Ne yapıyormuş?
Balıkesir olabilir mi?
O hiç.
Balıkesir.
Bakalım bir 14'te bu durumda da evet Bursa cevap Balıkesir. Doğru.
Hı.
Aferin. İngilizcen iyi galiba senin Emirhan. Hiç yanlışın çıkmadı maşallah.
Genelde çok iyi değildir ama bugün biraz
<laughs> Bilmem, sorular o kadar da kolay değil. Evet, Irmak 15 senin.
15. soru. Sence doğru olan nedir? Hangisidir?
A mı?
Şimdi 15. soruya geldiğimiz zaman bakmamız gereken şu. A değil. A olamaz. Bak olumsuz olamaz. İkinci cümleyi biri olumsuzsa diğeri olumsuz olamaz. Tamam mı? Yani ikinci cümle olumsuz olamaz arkadaşlar.
Tamam.
Bu durumda ilk cümle olumsuz, ikinci cümle olumlu olacak değil mi? Ürün kullanıyor çünkü. Burada bir ürün kullandığından bahsediyor.
Ceyhan o zaman.
Efendim?
Ceyhan o zaman.
O zaman Ceyhan olur. Çünkü biri olumsuzsa biri olumlu olacak. Yani Adana değilse bak Adana ve Bursa'da ikinci cümleyi olumsuz kullanmış. Halbuki ilk cümleyi olumsuz kullanması lazımdı. O yüzden Adana ve Bursa'yı eledik. Denizli'de iki cümleyi de olumsuz kullanmış. Bu yüzden elersin. Edirne'ye geldiğin zaman ise ikisi de olumlu. O da o yüzden elenir. Geriye zaten Ceyhan kalıyor. Tamam mı? Şimdi 16. soruya geçiyoruz. Belki 16'nın cevabı nedir? Neyi bulacağız burada paragrafta? Evet, Emirhan, anlatmak istediği nedir? Anlatır mısın arkadaşına? Soruda bizden ne istiyor Emirhan?
Sanırım uymayan cümleyi istiyor.
Aynen. Paragrafta uymayan cümle hangisi? Uyumsuz olan. Yani paragrafta uyumsuz olan cümle hangisi? Aferin. Çevirin iyiymiş. Ah bir de Berke'nin sesini duyabilsek. Yani kaç 11 Kasım 19 Kasım'dan beri Berke'nin öğretmeniyim ama hala sesini duymadım. 2 ay olacak. Burada baktığın zaman bak unfortunately diyor. Ne demek? Maalesef 63 yaşından önce ne olmuş? Emirhan. Evet. Cevabı sen mi yazdın Berke? Evet. Aferin. Doğru. Ölmüş. <laughs> Aferin. 16 Denizli. Evet. 17'ye geliyorum. Evet Emirhan. Geçmiş ve şimdiki zamandan. Bakayım burada. Aa pardon. Şurada bir sorularımızda 17'de kopukluk olmuş. Ha, 17 burası. Geçmişte futbolcuymuş. Şimdi tekerlekli sandalyede. Emirhan, şansına kolay geldi Emirhan.
Evet.
Evet, gerçekten de bu soru kolay.
C sanırım.
Efendim?
Ceyhan mı?
Evet, yürüyemiyor. Evet.
Yani.
18 Irmak senin.
Yani her halükarda hangisi doğru değildir diyor. Ne yapmamız lazım? Doğru olmayanı önce çevirmemiz lazım, değil mi? Şimdi doğru olmayanı sorduğuna göre insanlar ilk zaman neyi kullanıyormuş? Tabletler ve papirüs kağıtlar kullanıyormuş, değil mi? 5. 6. sınıf sosyal konunuz eski zamanlarda. Adana doğru. İşçiler makine kullanarak çalışırdı. Ne zaman? Endüstriyel zaman, değil mi? Endüstride. Bu durumda 18'de ne oluyor? B'yi eledim. Bakın A olamaz. A doğru. Ama B'de sıkıntı var, değil mi? Şimdi insanlar kullanırdı. Mektuplar, değil mi? Mektup yazardı. Bilgisayardan önce, değil mi? İnternet zamandan önce. Telgraf, bakın. Telgraf vardı. Başka ne mektuplar vardı. Yani C'yi de eledim. A ve C'yi eledim. B sıkıntılı. Çocuklar eskiden ne kullanmazdı arkadaşlar? Kompütür oyunlar, bilgisayar oyunları kullanmazdı. D zaten olamaz. Doğru. Yani A, C, D doğru. E de doğru. Geriye ne kalıyor Irmak?
B yanlış hocam.
Evet, yani yanlış olan Bursa oluyor. Evet, teknoloji zamanında işçiler makinadan bahsediyor. Şimdi 19. soruya bakalım. 19. soru biraz şöyle daha aşağı alabilsem çok güzel olacaktı aslında. Ya da şuradan küçülteyim. Evet. 19. sorumuz nedir Berkay? Berke? Evet, Berke bu arada telefonla velini aradım ama meşgule aldı beni. Bilgin olsun. Mikrofon sorununu lütfen halleder misiniz? 1,5 aydır öğrencimin sesine hasretim. Daha bir kelime duymadım diyecektim ama sen benim yerime iletirsin. Bir dahaki derste artık yine ararım. Haftaya. İnşallah. Evet. Evet. Paragraf okudun mu? Geçen yıla kadar ne olmuş? Ya da ne olmamış? Çünkü were not var. Enough var. Maalesef diyor. Şehirlerinde.
Hangisinin olmadığını soruyor. Arkadaşlar, ödev olarak size İngilizce göndereceğim. Bu yazının da çözümleriyle göndereceğim. Bunun harici bir tane daha çözümlü İngilizce var. Onu da mutlaka hafta sonu çalışın. Yazılıdan önce örnek yazılılar gönderiyorum. Evet, cevabın nedir? Bulabildin mi? Adana olmaz. Değil mi? Oraya Adana gelmez. Ceyhan da gelmez. Bursa. Bilmiyorum. Bakalım bir. Edirne, Denizli, Bursa kalıyor. Evet, sizler cevap buldunuz mu arkadaşlar? Sizler chatten yazabilirsiniz. Bursa da olmuyor. Denizli mi, Edirne mi? Evet. Irmak, Emirhan, Berke çözdünüz mü? Berke çözdün mü soruyor? Denizli mi, Edirne mi? Bakın şimdiden de bahsediyor. Şimdi temizlendi diyor. Ve daha mutlular diyor, değil mi? Cevap alabilir miyim? Bakalım bir. Yok, burada her yer bak temizlendiler dediğine göre ne gelir Emirhan?
Şey mi hocam? Denizli mi? Denizli olabilir mi?
Evet, Denizli olur. Çünkü her yerden bahsediyor bak. Değil mi? Bu durumda her yer olamaz. Yani her yerde bisikletten bike var burada gördüğünüz gibi. Demek ki not, bakın cannot dediğine göre Edirne olamaz mı? Evet. Evet arkadaşlar, ne oluyor? Cannot dediğine göre bunun olmaması gerekiyor, değil mi? Yani Edirne. Evet. Sen de Denizli dedin. Berke de Denizli dedi. Ama cevap Edirne oluyor. Çünkü burada bir cannot var.
Ben cannot'a dikkat etmemişim.
Onu Evet. Cannot'a dikkat etmediğiniz için tersini düşünemediniz. Evet Irmak, son soru senin. Bu arada diğerlerinin de chat'e cevabını yazmasını istiyorum.
Jane ve Bill'in bir konuşması var. Evet arkadaşlar. Irmak cevabın nedir? Çok kolaymış bak bu soru. Sen bunu çözersin. Daha zorlarını çözdün. Vel'in ne demesi lazım? Yani sinema, televizyon değil. Parkta da olamaz. Evet.
A.
Evet, cevap A. Aferin. Bu durumda arkadaşlar soruları cevapladık. Gayet iyi gidiyorsunuz. Aferin. Emirhan da çözmüş. A demiş. Aferin.